En büyük putların çoğu bırakılamayan alışkanlıklarımızdır diyorsunuz diğer bir aforizmanızda.
Şimdi e, şuradan gidelim. Yani Peygamberimizin döneminde ne oldu da Hazreti Muhammed'i reddettiler diye insanlar bir düşünelim. Baktığımızda Hazreti Muhammed kabul edilebilecek bir şey söylüyor. Değil mi? Yani baktığımızda burada. Karşı tarafın inandığı da işte putlara takmak, kız çocuklarını veyahut da yaptıkları bazı uygulamalar, kız çocukların bir kısmını, tabii bütün kızlar değil ama en azından bir kısmı kız çocuklarını gömüyorlar. Bu tip uygulamalar mantıksız. Yani peygamberin söylediği şekilde putları bırakılıp tek Allah'a inanmak mantıklıyken niye reddetmişler? Şimdi buradaki şunu görüyoruz, yani insanlar evvelden gelen bir alışkanlıkları var. Dedeleri yapmış, dedelerinin dedeleri yapmış. Şimdi Hazreti Muhammed bir şey söylediğinde ona mubtil, yani sen iptila, e, iptal edicisin diyorlar. Yani atalarımızın dediğini iptal ediyorsun. Yani bu uygulama, falanca uygulama işte evvelden şunda da vardı, bunda da vardı, bunda da vardı. Yani o bizim artık kavim olarak bir genel adetimiz, artı bizim alışkanlığımız. Yani insanlar o alıştıkları şeyi değiştirmek. Çünkü evvelden bir o puta tapmışlar, evvelden biri falanca alışkanlıklardan bulmuşlar. Hazreti Muhammed'in dediğini yaparlarsa değişmeleri lazım. İnsanlara yıllarca yaptıkları alışkanlıkları değiştirmek insanlara zor geliyor. Ha, o zaman buradan şunu görmemiz lazım. Yani burada asıl yani o putlara tapılmamasının sebebi insanların içinde putlaşmış alışkanlıklar oluyor. Yani o yüzden e, e, alışkanlıklarla akla uygun, Allah'tan olan vahiy karşı karşıya oluyor. Alışkanlıkları bırakmamak, onunla ilgili inat kimi zaman vahyin önüne geçebiliyor. Şimdi bu o dönemdeki insanların psikolojisinde bu olduğu gibi günümüzde de böyle. Günümüzde belki bu putlara tapmak şeklinde olmuyor, başka tip alışkanlıklar da oluyor ama o zaman günümüzde de şöyle manzaralar karşımıza çıkabiliyor. Bir şeyin Allah'tan gelen vahiy olduğunu anlıyoruz. Ama kendimizin işte modernitenin içinde bulduğumuz veya kendi ailemizden aldığımız veya kendi mahallemizden edindiğimiz alışkanlıklarla benimsediğimiz bazı hususlar oluyor. Hayata bakışımız, kadına bakışımız, dünyaya bir bakışımız oluyor. Bir bakıyoruz ama Kur'an'ın ifadeleri onu değiştirmemiz gerektiğini söylüyor. İşte biz o alışkanlığı Kur'an'ın ifadesiyle çeliştiğini gördüğümüz anda bırakabiliyor muyuz, bırakamıyor muyuz sorunu.
Yani aslında e, düşüncelerimizi, ideolojilerimizi, zihinsel yapımızı biraz vahye arz etmek gerekiyor.
Evet.
Vahyin önüne geçirmiş olduğumuz her şey bizim putumuz olmaya aday diyebiliriz.
Tabii ki yani vahiy ile karşı karşıya geldiğinde e, Vahye tercih ettiğimiz bir şey varsa, vahyi kenara atıp da onu tercih ediyorsak o bir nevi içimizde putumuzdur diyebiliriz. Yani ve buna hazır olmamız lazım.
Evet.
Yani biz sonuçta hep insan psikolojisiyle alışkanlıkları bırakmakta zorlanan varlıklarız. Kendi içimizde bir şeyleri adeta putlaştırmış olabiliriz. Oysa Allah'tan bir şeyin olduğunu anladığımız zaman işittik ve itaat ettik deyip o putumuzu ister moderniteden kaynaklansın, ister gelenekten kaynaklansın. Neden kaynaklansa kaynaklansın bir kenara bırakmamız gerekir.
Bu dediğiniz çok önemliydi hocam. Hani bazı bilgiler gelenekten, atalardan geliyor diye hep doğru gibi kabul edilebiliyor. Hani eskiler daha iyi bilirler anlayışı biraz var. Ya da tam aksine bakıyoruz bazen. Eski olan her şey atılmalı, tamamen süpürülmeli. Çünkü eskiler az şey biliyorlardı. Hı hı. Günümüzde bilgi çoğaldı. Bilgiye ulaşılabilirlik de arttı. Dolayısıyla yeni olan her şey de doğrudur mantalitesi var.
Tabii.
Bu ikisi de herhalde bir birer ucu aslında temsil ediyor değil mi?
Tabii ki. Ya sonuçta bazen biz yani gelenekten gelen şeyleri genelde eleştirdiğimiz için bir kısmı biz modernite adına geleni eleştiriyoruz gibi yanlış bir ee, düşünceye kapılıyorlar. Oysa biz yani geleneği eleştirmemizdeki temel sebep hareket noktamız Kur'an. Vahyi geleneğe tercih edilmesi gerektiği için biz yani gelenekten gelen birçok şeyi eleştiriyoruz. Yani birçok zaman bu moderniteyle daha uyumlu oluyor. Niye? Çünkü gelenek e, ten gelen unsurları eleştirdiğinizde moderniteden birçok şey kapı açılabilir. Çünkü genel, gelenekten gelen birçok şeyler diyelim yasaklamacı olabilir. Ne bileyim mesela gelenekte bazı geleneklerde müziğin haram olduğu ifade edilmiş. Veyahut da ancak belli şekilde bir müzik türü dinlenebilir denmiş. Oysa İslam açıdan bakalım ne bileyim rock müzik gibi müziklerin mesela dinlenmesinde yani bir sorun yok.
Satranç meselesi de herhalde aynı değil mi?
Tabii satranç, rock, yani gerçi satranç eskiden beri bir olan oyun diyelim rock tarzı bir müzik, yeni bir müzik. Yani evet. Bu tarz bir müziği sizin dinlemenizde veya başka tip bir müziği dinlemenizde, hip hop'tu, ne bileyim metaldi ki metal benim pek <laughs> sevdiğim müzik değil ama <laughs> yani insanları tabii zaten sorunlardan biri o. Kendi sevmediğini genelde haramlaştırma eğilimi olmuş birçok insanda. Yani bu müziklerin herhangi birini, tabii ki şunu diyoruz yani sözlerinde e, dine aykırı bir şey olmamak kastıyla, yoksa siz yani yeni bir müzik tarzıyla Allah'a isyanı ifade ediyorsanız, e, haramları övüyorsanız, onu yani zaten söylememeniz gereken şeyi müzik olunca da e, yapamazsınız. Evet. Ama o müzikle alakalı bir şey değil. O zaten o sözün söylenmemesi lazım, Allah'a isyan sözünü. Bazıları böyle örnekler getirdikleri için bu açıklamayı e, yapıyorum. Diyelim ki gelenekten gelen bir şey, bazılarının geleneği işte müziğe kötü bir bakış gelmiş.
Siz o zaman e, müziğin haram olduğunu, işte Kur'an'da böyle bir haram yok demek ki böyle bir har, e, uygulamaya gerek yoktur dediğinizde moderniteyle otomatikman daha uyumlu oluyor. Değil mi? Modernite birçok müziğe açılıyor insanlar. Fakat biz onun haram olmadığını moderniteye millet uysun diye söylemedik ki. Böyle bir haram olmadığı için söyledik. O böyle bir haram çünkü Kur'an'dan çıkmıyor diye söyledik. Yani
Yoksa moderniteye uyduralım ya da dini biraz daha hani böyle yaşanabilir, güncellenebilir hale getirelim diye değil.
tabii. Ha, moderniteye dini uydurmak kaygısıyla değil, dinde olmayan haramlardan dini arındırdığımızda dinin moderniteye uyumu artıyor.
Zaten yok.
Fakat burada da şöyle bir hata çıkabiliyor o zaman. İnsanlar bu sefer moderniteden bir unsur bulup, e, mesela vahiy ile o çelişiyorsa o moderniteden gelen unsurun e, benimsenmesi gerektiği gibi bir iddiada bulunuyorlar. Yani gelenekten gelen bir şey Kur'an'la çeliştiğinde onu reddedilmesi gerektiği gibi, yani moderniteden gelen bir unsur e, karşı Kur'an'la çelişiyorsa onun da reddedilmesi gerekir. Yani zaten gelenekteki mantık bu. Çünkü belli dönemlerde gelenekten gelen unsurlar toplumun genelinde hakim unsur oluyor. Hakim olan unsuru insanlar benimsemeye eğilimli oluyor. Şu anda moderniteyle ilgili de aynı tehlike var. Yani vahiy bir şeyin toplumda hakim unsur olmasının onun gerçek olduğunu, Allah'ın onu onayladığını anlamına gelmediğini ifade ediyor. Bunu yakalamak çok önemli.
Bir şey çünkü yap, evet bir şey.
Bunu anlarsanız yani bizim yaptığımız eleştirilerin modernite adına olmadığını anlarsınız. Moderniteye uyumlu sonuç olması bizim yaptığımız modernite adına olduğunu göstermez. O sonuçtur sadece.